Selamlar, merhaba merhaba, nasılsınız efendim? Şimdi Wanted'la karşınızdayım. Ara ara böyle size videolar atıyorum biliyorsunuz. Şöyle bir iki çıtadan döndürelim, döndürelim. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? İyisiniz, inş. Özlüyorsunuz mu beni? Ben sizi özlüyorum. Yayın açıyorum. Farkına varmıyorsunuz. Sadece bizim kemik tayfa geliyor, görüyor. Çünkü kanallar manallar gümlüyor biliyorsunuz. Ondan dolayı keşfete meşfete düşmüyoruz falan filan. Hep bildiğiniz şeyler. Şimdi bu oyunu biliyorsunuz, hiç sevmem ama böyle içimden geldi. İçimden geldi. Ben dueli daha çok seviyorum. Şöyle başlayalım. Kasamız 100. Bakacağız ne olacak. Ne olacak. Ha, ne var? 6 vurdu. Ama sembol yok premium. İyi. J'ler, şu J'ler falan iyi yani. Yani ne verir? Çok vermez bence. Bir 5 verir mi? Ya verdi, evet. Tamam, olur. Keşke şöyle premium sembolde şöyle yüksek yüksek çarpanlı bir şeyler gelseydi ama biliyorsunuz bu oyunun 0 TL ödediği de oluyor. Çok yaşadık. Çok yaşadık. Fazla yaşadık. Bu oyun salak bir oyun aslında. Bunu neden oynuyorum bilmiyorum ama böyle hep pragmatiklere sikilmektense biraz da buraya sikileyim dedim. Güzel sikilerek başladık. Bir de Dead Man Hand alalım. Ölü adamın siki. Bu oyunda şöyle biraz zorlayalım ama çok değil yani. Az buçuk, az buçuk. Güzel. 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 Bence güzel. Güzel yani. Mesela bundan inanılmaz bir para kazandığımı hiç hatırlamıyorum bundan. Ya verdiğimi alıyorum ya da çok zarar ediyorum. Bu oyundan ben hiç hatırlamıyorum böyle kazandım. Kaç yıldır oynuyoruz ediyoruz. Yapma bitme. Çok kötü. Ucundan döndük orada. Galiba götten yediğimiz yer burası. Ya amına koyayım ben bu oyunu. Yani gerçekten kanser ya. Gerçekten kanser. Siktir git ya. Amına kodumun oyunun ödediği paraya bak ya. 100 lira para, 200 lira para ödedi. Piç! Bir tane daha aldık. Bir kere daha. Oo, dizilim güzel. Tam götten yemelik. Duel oynayacağım. Bir de ilk bonusu da alacağım. Bir duel, bir ilk bonus daha oynayacağım. Sonra siktir olup gideceğim bu oyundan. Harika.
Yani böyle ekrana full atması lazım. Böyle zavağa kadar dönmesi lazım ama hiç böyle umut vermiyor. Baksana. Ya böyle bitersen anana avradına tamam. Hep aynı totemi yapacağım. Son mermide diyeceğim ki böyle bitersen anana avradına. Böyle bitersen anana avradına. Heh. Tamam güzel. En azından az öncekiden iyi çarpanımız oldu. Bu sefer 300 lira kazanabiliriz. Şöyle kaçak mesela bunun iyisini de bilmiyorum biliyor musunuz? Bu oyunu böyle çok oynayan da görmüyorum. Eskiden oynuyordum bile. Bitme bitme bitme. Amına koyayım oyun gibi ya. Lanet olsun. Bir şey yok ki abi. Bir verdiğimizi alsak çok zor ama. Baksana aga çok zor. Çok çok zor. 2200. Yok başına. Şuradan bir şey gelir mi? Gelmedi. Ya bir siktir git ya. Gerçekten lanet olsun sana ya. Şu ilk bonustan alacağım. 81 binimiz var. Bir tane 11 binlik buradan aldık. Ya çok kanser. Gerçekten çok kanser ya. Hadi bakalım. Bu en dandik bonus derler ama bence buradan da kazanılıyor. Ama böyle kazanamayız tabii ki. Yani böyle kazanma ihtimalimiz yok çünkü. O ya o. Bu ne? Alo. Bu oyun mu bozuldu oğlum? Ananı at onu son spinde. Orospu çocuğu oyun. Orospu çocuğu oyun ya. Allah belanızı vermesin ya. Bu kadar iğrenç bir şey olabilir mi ya? Dolandırıcı piç kuruları size. Biz de mallık bir daha alıyoruz bir de. Kahpe oyun. Siktir git ya. Oğlum nasıl boş geçiyorsun her seferinde ya? Doldur şu ekranı amına koyayım. At şuralara, at şuralara hadi. Siktir git köpek oyun. Oğlum atsana şuralara. Aynı yere atıp duruyor ya. Ulan bir iki tane atsa biraz ödeme alırız ya. Bir iki tane daha atsın. Hadi be kahpelik yapma bak şu piç. Şunu bağlasa para kazanacağız. Kahpelik yapma bak hadi. Ne oldu? Şu olmadı. Son spin bir 10.000 falan ödersin. Bir bağlasan premium bir sen. Baksana bu piçi buraya bu kadar. Neyse. Bu sefer zarar etmedik en azından. Güzel hatta kar ettik. O zaman bundan bir tane daha aldık mı?
Hadi bu oğlum be. Abi bak yani. Ha? Şöyle her spin 3 tane atsa tamam zaten. Yok ben 1'e de razıyım abi. Bir tane at böyle. Bak kahpenin güzel. Da bu ara çok boş ya. Şu araya atsa şöyle. Lütfen be. Amına koyayım senin. Şunu şu bir tane atsan şu bağlanacak zaten. Bak kahpenin. La at lan. Sıçtık. Yarrağı yedik. Şimdi atıyorsun değil mi? Yarrağı yedik. Heh. Amına koyayım senin oyun ben. Siktir git ya. 50 bini siktik. Bir tanesi ödese bari. Bir tanesi amına koyayım ya. Abi vallahi ne varsa yine pragmatikte var ya. Bu kadar almaya yani orada bir şey kazanırdık elbet ya. Bak 5 spin geçti 1 TL ödemedi. Anasını avradını sik. Etmeyeyim küfür ama yani. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Şaka mısın? 0 TL mi? Aa! Bu ne? Bu ne? Ananızı sikeyim sizin ben ya. Bu orospu çocuklarını bak paylaşacağım bunu. Bu orospu çocuklarına para kaptırmayın ha. Bu piç kuruları dolandırıcı. Bizi sikiyorlar bu amına koyduklarım ya. Lan 0 TL!